Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, geçtiğimiz hafta hatırlarsanız sizlerle otomotiv sektörü üzerine bir e, sektör analizi paylaşmıştım ve bu sektör analizinde üç tane büyük otomotiv şirketini incele-, incelemiştim. E, bugün de sizlere, e, yenilenebilir enerji sektöründe yer alan, enerji ekipmanları üreten bir güneş paneli üreticisinin, e, açtığı bir tesis. Aslında bir süredir beklediğimiz bir yatırımdı. E, bu Aliağa Güneş Hücresi tesisi Smart Güneş'in arkadaşlar. E, bu tesis açıldı. E, hem Enerji Bakanı hem de Teknoloji Bakanı'nın açıklamaları var. E, şimdi bu güneş paneli tesisiyle ilgili açılışta neler söylenmiş? Bunlara bakacağız. E, biraz sektörü yorumlayacağız. E, ve Smart Güneş'le ilgili hatırlarsınız iki sene önce bir temel analiz yapmıştım. Temel analizde satışları, F A V'yu ne tahmin etmişiz, şu anda ne durumda? E, hem bugününe bakacağız hem de geleceğine, e, Smart Güneş'in bakıyor olacağız ama genel olarak güneş paneli, e, sektörünü, şirketlerini bu videoda değerlendiriyor olacağım. Şimdi haberle başlayalım. E, çok taze bir haber. Aliağa Güneş Hücresi ve Güneş Paneli Entegre Üretim Tesisi açıldı. Bahsettiğimiz şirket Smart Güneş, e, şirketi arkadaşlar. E, İzmir'de, e, açılan bir tesiste hem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı hem de Teknoloji Bakanı bir, e, konuşma yaptı. E, bu konuşmadaki, e, önemli satır aralarını sizlere anlatıyor olacağım. E, Türkiye özellikle son yıllarda güneş paneli üretiminde bir, e, atılım gerçekleşti ve Avrupa'da lider konumuna geldiği söylenmiş. Dünyada dördüncü sıraya yerleştik. Tabii ki hisse fiyatları iki bin yirmi ikideki gibi coşku döneminde değil. İçinde bulunduğumuz makroekonomik durumdan dolayı, e, hisselerin fiyatına baktığınızda, e, bugünkü üretim tesisinin açıldığı, hani nerede fiyatlar neden iki katına çıkmıyor diyebilirsiniz. E, bazı şeyler önceden fiyatlanıyor. Bazı şeyler de bilançoya katkısından sonra fiyatlanacak. Dolayısıyla, e, borsada her zaman birebir işlemiyor fiyatlar. Bunu belirtmek isterim. E, baktığımızda, e, bir fırsat penceresinden bahsediliyor. Avrupa'nın ve Amerika'nın iki bin otuz yılında gerçekleştirecek yeni, yeni güneş, e, yatırımlarının, santral yatırımlarının altı yüz elli gigawatt, e, olması öngörülüyor. E, bununla ilgili şöyle bir hemen, e, kaynaktan paylaşayım. Hatırlarsanız sizlere iki sene önce, e, bu, e, gördüğünüz raporun World Energy Outlook raporu dünyada yenilenebilir enerji ya da genel olarak enerji alanında gidişatın nereye gideceğini gösteriyor. İki sene önce de anlattığım videolarda çok göstermiştim bu raporu. Bu raporda güneş kurulum kapasitesinin, örneğin bugün iki bin yirmi beş arkadaşlar buradayız. Yani, e, kapasite olarak şu an iki bin gigawatt civarındayız. Yani önümüzdeki iki bin otuz yıllarında Ortalama olarak bugünkünün üç katına çıkacak. iki bin otuz beş yılında da bugünkünün beş katına çıkacak. Yani hangi senaryo olursa olsun, hangi ülkede olursa olsun bu kapasiteler gitgide artmaya devam edecek. Güneş enerjisi kapasite kullanım oranı artan tek enerji değil. Aynı zamanda rüzgar da artacak. Aynı zamanda nükleer enerji de artacak. Özellikle de veri merkezlerinin çoğalmasıyla birlikte büyük teknoloji şirketlerinin nükleer tarafına da yatırım yaptığını önceki videolarda anlatmıştım. Şimdi Smart Güneş özelinde geldiğimizde bu videoda şöyle bakalım, e, yenilebilir e, teknoloji ile ilgili burada ne söylenmiş? Smart Güneş enerjileri ingottan panele kadar tüm üretim süreçlerini kapsayan yıllık iki gigawattlık e, gigawattlık kapasiteye sahip güneş paneli yatırım planını hayata e, geçirmiştir. E, bundan paylaşılmış. E, bir de bakanın konuşmasına bakalım. E, bakan e, demiş ki işte Türkiye'de iki bin otuz beşe kadar en az e, iki bin megawattlık YEKA yarışması yapacağız. Buradaki önemli e, konu arkadaşlar şu, e, buranın altını çizmek lazım. Çünkü asıl e, fark eden, fark eden, yani fark eden şey burada ortaya çıkacak. E, Türkiye'yi ithal yakıttan kurtarıp başka bir bağımlılığa teslim edilmemesi ve özellikle e, panel üretiminde yerlilik. Bu çok önemli olacak. Bakın dünyada panel üretiminin yüzde yetmiş beşi, hücre üretiminin yüzde seksen beşi, wafer üretiminin yüzde doksan yedisi tek bir ülkede gerçekleştiriliyor. Hangi ülke arkadaşlar bu? Çin. Yani Çin e, batarya sektöründe olduğu gibi güneş paneli sektöründe de sektörün tek hakimi. Ancak e, geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz yenilenebilir enerji kapsamında bir yerlilik şartı, asgari elli beş puanlık yerlilik şartı. Yani hem türbinlerde hem e, G E S'lerde bir şart var. Bu türbinlerde yüzde elli beş, G E S'lerde ise kullanacak panellerde asgari yüzde yetmiş beş yerlilik. Bu ne demek? Türkiye'de bir panel arayacaksınız, yapacaksınız. Yani bir tesis kuracaksanız bir şeyleri içeride yapmanız lazım. Dolayısıyla e, bizim de şirketlerimiz var. Halka açık e, işte Smart var, Alfa var, e, C V Enerji var. Bunun dışında yüzlerce şirket var. Peki e, bu değer zincirine baktığımızda e, biliyorsunuz güneş paneli ortaya çıkana kadar yani son gördüğünüz modüllerden tesisler oluşturuyor. Bu ortaya çıkana kadar bir değer zinciri var ve şirketler nasıl yerlilik sağlayabiliyor? E, bu değer zincirinde bir önceki halkayı üretmeye çalışıyor. Örneğin bugün açılmış tesis bir e, güneş hücresi tesisi. Dolayısıyla arkadaşlar bu değer zincirinde Smart Güneş bir arkada, bir önceki adıma değer zincirini dikey olarak böldü. Bir önceki adıma e, aslında e, girmiş oluyor. Bu da yerlilik oranını diğer enerji şirketlerine göre e, daha fazla e, arttıracağını ve ihalelerde olsun ya da büyük şirketlerde seçim kriterlerinde olsun e, diğer şirketlere göre bir kez daha öne çıkacağını gösteriyor.
E, kapasite olarak da zaten e, diğer şirketlerden daha fazla bir kapasitesi olduğunu söyleyebilirim. Peki yani bu sektörü değerlendirirken evet dünyada büyüyecek bir sektör ama e, Çin gerçeğini unutmamak lazım. E, Türkiye'de biliyorsunuz yani Çin'den alınan e, işte paneller genellikle kullanılmıyor. Çünkü hükümet yani kullanılan e, dumping uygulamaları var, anti-dumping uygulamaları. Dolayısıyla yani Çin tarafından e, panel getirip burada büyük bir tesis kuramıyorsunuz. Tabii ki bireysel olarak e, bir takım şeyler yapabilirsiniz ama Çin arkadaşlar e, bu kristalin silikondan yapılan yani polisilikon dediğimiz yani tüm bu beş aşamada e, her noktada değer üretebilen, üret, yani bu üretim süreçlerine dahil etmiş bir şirket, ülkeden bahsediyoruz. E, bu polikristalin silikonla birleşimi polisilikon diye geçiyor. E, bunun fiyatlarına da bakacağız birazdan. E, bunlar eritilerek arkadaşlar ingotlar oluşuluyor. E, ingotlar da wafer'lara dilimleniyor. E, daha sonra wafer'lar güneş hücrelerine işleniyor ve modüller haline geliyor. Modüllere monte ediliyor bu wafer'lar. E, bugün güneş panellerinin yüzde doksanından fazlası mono veya polikristalin, e, polisilikonun birleşiminden, wafer'lardan üretildiğini söyleyebiliriz. Ve pazar hakimiyeti olarak baktığımızda arkadaşlar hem polisilikon, ingot, wafer, cell, modül olarak baktığımızda tamamı Çin'e ait. Hep ne demiştim? Yani Çin'le rekabet edemezsiniz. Dolayısıyla Çin'in önüne ancak engel koyabilirsiniz. Yani siz Türkiye'ye, Avrupa'ya ya da Amerika'ya gidecek e, bu şeyi almamak ancak çözüm olabilir. E, güneş panellerini almamak ki bugün Amerika'da da Avrupa'da da Türkiye'de de e, Çin panelleri o ülkeye girmesin diye birçok e, regülasyon var, yasa var. Çünkü Çin'le rekabet etmek arkadaşlar e, maliyet konusunda imkansız. E, bütün aslında dünya üretimine baktığımızda hani polisilikon e, hariç hepsinde neredeyse tek hakimi, polisilikonda da yüzde altmış beş yetmişlerde ve polisilikon dediğimiz bizim e, bu maliyetleri çok fazla etkiliyor. Çünkü her şeyin e, başında o var. E, Çin bu noktaya gelirken bu arada yıllar önce yenilenebilir enerji yatırımlarına çok önceden başladı. E, devlet sektörü destekledi, hibe krediler verdi, e, ücretsiz araziler tahsis etti, çok düşük vergi oranları verdi, e, elektrik tarifesinde indirimler yaptı, e, ham maddelerde destekledi ve bugün e, küresel ölçekte batarya konusunda da, elektrikli araçlar konusunda da, yenilenebilir enerjinin her alanında, e, güneş enerjisinde de tek hakim konumundalar. Dolayısıyla Çin'le yarışamıyorsunuz. Bugün üç tane grafiğe bakıyorsunuz polisilikon fiyatına. E, Çin'in fiyatı en altta.
Dolayısıyla adamlar zaten e, oyuna e, birkaç sıfır önde başlıyor. Sarıyla gördüğünüz Avrupa'daki polisilikon fiyatları ortalama ve Çin'deki fiyatların üç dört katı fiyatın, fiyatında üzerinde. Maviyle gördüğünüz Amerika'nın e, polisilikon fiyatları. Dolayısıyla Amerika'da üretilmiş bir güneş paneliyle Çin'de üretilmiş bir güneş paneli arasında fiyat farkı var. Kimse Çin'le yarışamaz. Çin'le yarışamadığınız noktada ne koyuyorsunuz? İşte önlerine e, regülasyonlar koyuyorsunuz vesaire, kısıtlamalar koyuyorsunuz. Şimdi Türkiye'nin olması gereken yer aslında bu sarıyla e, kırmızı olan yer. Yani değer zinciri olarak, ucuzluk olarak güneş paneli noktasında e, Avrupa'ya ve Amerika'ya ihraç edilebilmesi için bu güneş panellerinin aslında e, Çin'le Avrupa arasında bir yerde olması lazım ve e, bizim enerji şirketlerimizin özellikle e, Smart Güneş başta olmak üzere ilk hedefleri tabii ki Avrupa ve Amerika'dan e, daha ucuz biçimde e, bir üretim zinciri, değer zinciri kurmak olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi iki yıl önce Smart Güneş anlattığım enerji şirketlerinden bir tanesiydi. E, burada e, yine büyük uzun vadeli geleceği göstermiştim. E, baktığımızda mesela net satışlar, FAVÖK, net kar ne tahmin etmişiz ona bakalım. Eylül iki bin yirmi beşte net satışların sekiz e, trilyon civarında, e, sekiz milyar civarında olmasını beklemişiz. Baktığımızda e, bugün e, yedi buçuk e, milyar civarındayız. E, dolayısıyla bir sene sonra muhtemelen sekiz buçuk civarına geleceğiz diye düşünüyorum. Yani tahminlerimiz üç aşağı beş yukarı e, beklenildiği gibi gidiyor. E, burada e, FAVÖK tarafına baktığımızda Eylül iki bin yirmi beşte, yani e, bir yıl sonrasından bahsediyoruz. Artık önümüzdeki üç çeyrek bilançosundan bahsediyoruz. FAVÖK'e geldiğimizde e, bir iki yüz e, civarındayız e, FAVÖK tarafında. Burada FAVÖK'e geldiğimizde dokuz yüz otuz ikideyiz. Bir yıl sonra muhtemelen e, FAVÖK o taraflara gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü yatırımlar e, hepsi FAVÖK marjlarını etkiliyor. E, dolayısıyla önümüzdeki dönemde yani iki bin yirmi beş beklentilerim, ciro beklentilerim muhtemelen Smart Güneş'te daha fazla olacak. E, bu arada şirketin geçen sene müthiş bir yıl geçirdiğini tüm enerji şirketlerinde görebiliyorsunuz. Yani ciro geçen sene gerçekten çok fazla. E, FAVÖK bir nokta altı, e, iki bin yirmi üç dokuzda. E, bizim aslında tahminlerimiz FAVÖK'te altı yüz kırk ikiymiş. Yani tahminlerimizin çok ötesine çıkmış. Dolayısıyla her zaman şunu söylüyorum. Bazen bir hedef fiyat tahmini yaptığınızda, bir bilanço tahmini yaptığınızda bazen beklentilerinizin çok üzerine çıkabilir. Hisse fiyatı da çıkabilir, gelirler de çıkabilir. Bazen de çok altına düşebilir. Dolayısıyla yani bunu sürekli doğru tahmin edemezsiniz. Önemli olan uzun vadede genel trendi ve resmi görmek. Bu temel analizlerin, sektör analizlerin en önemli amacı bu. Net olarak şunu söyleyeyim. Smart Güneş Eylül iki bin yirmi beş e, satışlar beklentilerimi, FAVÖK beklentilerimi koruyorum. Satışların bir tık daha fazla olacağını düşünüyorum ama FAVÖK'ün e, üç aşağı beş yukarı e, bu civarda gelmesini bekliyorum. Genel olarak E, bulunduğu sektörde yani e, faiz oranlarının şu anda yüksek olması, yatırımların ertelenmiş olması tüm enerji şirketleri, ekipmanları, üreticilerini ciddi olumsuz etkilemiş durumda. Dolayısıyla biz anlattıktan sonra çok hızlı yukarıya gittiği hisse fiyatları bir buçuk senedir de yaklaşık acı çekiyor. Buradan Smart Güneş'in büyük resmine geldiğimizde bugün şirketin yatırımlarına baktığımızda, yani şirket bugünden yarına giderken ne planlıyor? Romanya'da yirmi bir megawatt, Bulgaristan'da yirmi dört megawatt, Türkiye'de iki yüz yirmi beş megawattlık bir e, tesis gücü var yatırım olarak baktığınızda. Bakın Türkiye'de bu iki yüz yirmi beş megawatt orta vadeli proje portföyüne baktığınızda yaklaşık dört katına çıkacak, bin megawatt'a çıkacak. Bulgaristan'da yedi yüz seksen, Romanya'da yüz elli. E, bugün iki, her iki ülkede de yaklaşık yirmi dört yirmi yirmi megawatt civarında. Dolayısıyla e, Bulgaristan'da işte beş katına, Bulga, e, özür dilerim Romanya'da beş katına, e, Bulgaristan'da ise çok daha e, büyük bir artış olması bekleniyor orta vadede. Bunlar tabii e, fiyatların e, henüz içerisinde değil. Hala yatırımcı grafiklere bakıyor. E, bu hisse iyi gitmiyor. E, bizi çok üzdü, tepeden kilitlediler, işte patron şöyle yaptı yorumlarında bulunuyor. Bir de haritanın e, gördüğünüz ama rakamlara yansımayan kısmı var. Burada gördüğünüz sol taraftaki Amerika kıtası. Şirket Amerika kıtasında da şirketler kurdu. E, dolayısıyla Amerika'da da muhtemelen üretime ve satışlara bak başlayacak. Bu da orta vadeli portföyünü e, zaten ileriye doğru itecektir. Yani bugün açıklanan güneş paneli e, aslında üretiminde, e, hücre üretiminde e, Smart Güneş bir adım daha e, aslında değer katarak, e, öne çıkarak diğer rakiplerinden, özellikle sektördeki diğer rakiplerinden e, Alfa Solar'dan ve C V Enerji'den öne çıkmış durumdadır. E, gerek C V Enerji gerekse Alfa Solar e, henüz Smart Güneş kadar e, değer zincirinde e, öne çıkan yatırımları e, yok. Tabii ki yatırım var. C V yani çok büyük kapasitesi vardı C V'nin ama son dönemde o kapasiteyi doğru kullanamadı. Mesela Alfa Solar'a baktığımızda e, burada güneş paneli ürettiğini görüyorsunuz. E, işte tekrar fason üretim yapıyorlar, biliyorsunuz, anlatmıştık detaylı. C V'deki ürünlere baktığınızda güneş panelleri var, inverterlar var, şarj kontrol cihazları, elektrikli araç şarj istasyonları, enerji depolama, solar ekipmanlar ama işin büyük bir kısmı e, burada güneş panelleri kısmından geliyor. İşte ne, tap, ne tip güneş paneli üretildiğini burada gösteriyor. Ama e, ne demiştik? Önemli olan dikey entegrasyonla bir önceki e, kısma gidip değer yaratabilmek, yerlilik oranı arttırabilmek. Bu Türkiye için önemli. Dünya için de rekabetçi olabilmek. E, Smart Güneş bu anlamda e, bir tık daha kendini e, öne atmış durumda. Diğer enerji şirketlerinden ileriye giderek, yani sadece güneş paneli değil, hücre üretim işinde de artık ciddi bir noktaya gelmiş durumda. O yüzden de e, olumlu diğer olum yani diğer şirketlerden, güneş paneli üreten şirketlerden olumlu ayrışacak diye düş-, ayrışacak diye düşünüyorum. E, ilk analiz ettiğimde düzeltilmiş hisse fiyatı ile biliyorsunuz bölündü vesaire. E, bugüne kadar yaklaşık iki yüz yetmiş sekiz civarında bir getirisi olmuş. E, endeksin tabii ki üzerinde, altının, doların üzerinde. Ama son bir senedir de ciddi fiyat acı çekiyor. Ee, önemli olan bu fiyatın nerede olduğu, nereye gittiği değil arkadaşlar. Çünkü piyasa dinamiklerini oluşturan tek şey bizim buradaki e, ciromuz olmuyor. Biz bazen fiyatlar yüksek gidiyor, bazen aşağıda gidiyor. Bizim odağımız burada şirketle ilgili ne ciroyu bekliyorduk, hangi koşullarda, e, bu tahminlerde ne durumdayız bunu görmek ve bunu da yapmamız lazım. E, bugün şirketin satışları Eylül iki bin yirmi dörtte altı buçuktan Eylül iki bin yirmi beşte sekize çıkması bekleniyor. E, biz de üç aşağı beş yukarı bu civardaymışız. Yani tahminlerimiz üç aşağı beş yukarı tutmuş. Dolayısıyla Smart Güneş'le ilgili beklentilerimi koruyorum. Temenizde söylediğim e, hikaye üzerine artarak devam ediyor. E, sektörle ilgili olumlu olumsuz e, şeyleri anlatmaya çalıştım. E, genel olarak güneş sektöründe e, diğer şirketlerden bir tık daha bana e, önde olduğunu görebiliyorum buradan yaptığı yatırımlarla. Ama yeterli olacak mı? Bunu bize zaman gösterecek. E, dünya sonuçta evet, e, yani bu yatırımlarla birlikte büyüyor. E, kapasite ciddi olarak artacak. Çin'le rekabet edemiyorsunuz ama günün sonunda e, şunu da söylemek lazım. Sadece güneş paneli, sadece güneş hücresi üreterek e, ne kadar sürdürülebilir getiri sağlayabilirsiniz? Mutlaka bir önceki adıma adım atmak, farklı alanlara girmek, depolamaya girmek. Ee, özellikle de depolamanın çok büyüyeceğini söylemiştim. O alanda Türkiye'de şu anda halka açık Kontrolmatik var. E, Yeo Teknoloji'nin işleri var. E, Aspilsan halka açık değil ama orada da güzel işler var. E, dolayısıyla e, sektörü takip etmek çok daha önemli hisse fiyatlarını takip etmekten. E, hazır böyle bir e, fabrika açılışı olunca e, sizlerle bu haberi biraz yorumlamak hem de iki sene önce yaptığımız analize bir tekrar bakmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.